Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'e veda edeceğimiz günler yaklaşırken bu son günlerimizi Ramazan-ı Şerif ayında, şu mübarek aydaki son günlerimizi en güzel şekliyle geçirmeyi Rabbim öncelikle hepimize nasip ve müyesser eylesin. Kur'an-ı Kerim'i, Allahu Teala'yı tanımadan geçirdiğimiz her dakikamız, her bir vaktimiz ziyandadır. Bunu böyle bilmeliyiz ki Üstad Necip Fazıl bu hususta der ki, yıllardır saatim çalışmış, ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Dolayısıyla şöyle Ramazan-ı Şerif biterken insanoğlu olarak kendimize şöyle dönüp bakmalı, nelerde eksiklerimiz var, onları diğer aylarda tamamlamaya gayret etmeliyiz. Bugün inşallah biraz Kadir Gecesi'nden, Kadir Gecesi'ni anlama noktasında bir takım meselelerden bahsetmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Allahu Teala Kadir Gecesi ile ilgili Sure-i Şerif'te şöyle buyurur. Estaizu billah, inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olacağını, ne olduğunu, yani onun kıymetini sana kim bildirebilir? Sen onu nereden bileceksin? Diyerek o günün önemine, o gecenin önemine Rabbimiz dikkat çeker ve der ki, buyurur ki Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. O gece bin aydan daha hayırlıdır. Yani o gecede yapılacak olan ibadet bin aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecesi'ne değerli müminler, Kadir Gecesi denmesinin sebebi nedir diye düşündüğümüz zaman bunun üç tane cevabı olduğunu görüyoruz. Birincisi, hani Kadir kelimesini biz de cümlelerimizde, konuşmalarımızda kullanırız şeref anlamında. İşte Kadir Gecesi'ne Kadir Gecesi denmesinin sebeplerden bir tanesi şeref ve kıymetinden dolayı Kadir Gecesi denmiştir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim bu gecede indiği için e, o geceye Kadir Gecesi denmiştir. Peki Kur'an-ı Kerim'in bu gecede inmesine bir parantez açmak istiyorum. Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Kadir Gecesi'nde inmiştir. Bütün olarak Kur'an-ı Kerim. Sonrasında yirmi üç yıl içerisinde peyderpey e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail vasıtasıyla, Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla indirilmiştir. Ve üçüncüsü, Bu gecede yapılacak olan ibadet bin aydan daha hayırlıdır. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'in özellikle yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi olduğu ile ilgili ulema arasında bir ittifak vardır. Tabii ki bizler Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde, son on gecesinde bunu daha fazla aramalıyız ki Kadir Gecesi'ne rastlamış olalım. İbn Abbas'tan bir rivayet var. Hani Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gece olduğu yüzde yüz kesin değil. Bu noktada tabii birçok rivayet var. İbn Abbas buyuruyor ki senenin her gecesini ihya eden Kadir Gecesi'ni kesinlikle ihya etmiş olur. Hani şöyle bir söz vardır. Her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil. Bizler her gecemizi Müslümanca yaşayarak zaten beş vakit namazımızı cemaatle ihya ederek, cemaatle kılarak o gecemizi ihya etmiş oluruz. Dolayısıyla Müslüman diğer hayatını da bu şekliyle geçirerek Kadir Gecesi'ni belki e, senenin diğer günlerinde ise onu da yakalamış olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe validemiz sorar. Ya Resulallah, eğer bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu biliyorsam ne yapmalıyım? Hani bizler de kendi kendimize soruyoruz. Bu gecede ne yapalım? Efendimiz buyurur ki o gecede şu duayı yap. Allahümme inneke afuvun, Ya Rabbi sen affedicisin, kerimun, kerimsin, tuhibbul affe fa'fu anni. Affetmeyi de seversin, beni affeyle. Bu duayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'nde yapmamızı, yapılmasını tavsiye ediyor. Bizler de inşallah buna riayet etmeye gayret edelim. Peki Kadir Gecesi'ni aramanın yanı sıra Kadir Gecesi'ni ne ile Kadir Gecesi mübarek olduysa, ne ile şerefyap oldu? Önce onu anlamalıyız. Yani Kadir Gecesi'ni mübarek kılan şey nedir? Onu Kadir Suresinde anlıyoruz aslında. Bu gece Kur'an-ı Kerim'le mübarek olmuştur. Kur'an-ı Kerim'le şerefyap olmuştur. O zaman biz de şunu anlayacağız. Kadir Gecesi'ni aradığımız kadar, Kadir Gecesi'nde ibadet ettiğimiz kadar işte onun şerefyap olduğu, onun kadrinin kıymetinin yükseldiği şey ne? Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'le o zaman bizler de kendimizi büründüreceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim sanki bize yeni inmiş gibi Kur'an-ı Kerim'e sarılacağız. Dolayısıyla bizler de o Kadir Gecesi gibi bizlerin de şerefi yükselecek, izzeti yükselecek ve dünya ahirette mamur bir hayat yaşamış olacağız. Enes bin Malik'ten ilginç bir rivayet vardır. Buyurur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İnne lillahi ehleyni minen nas. Allah'ın iki tane ehli vardır insanlardan. Bir tanesi nedir diye sorulunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki ehlül Kur'an. Kur'an ehlidir. Kur'an ehli olabilmek. İşte Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'le mübarek oldu, bereketli oldu. Bizler de Kur'an-ı Kerim'e bürünürsek bizler de mübarek olacağız. Bizler de güzel insanlar olacağız. Dolayısıyla Kur'an ehli olmamız gerekiyor. Peki Kur'an ehli olmak ne demek? Onu önce anlamalıyız. Kur'an ehli olmak değerli müminler sabahlara kadar Kur'an-ı Kerim okumak değildir.
Kur'an-ı Kerim okumak sevaptır. Her bir harfine on sevap vardır. Bu bir kenarda, tamam. Bu güzel bir iş, güzel bir amel. Ama nice Kur'an-ı Kerim okuyanlar var ki yalan söylüyor, zina yapıyor, namaz kılmıyor. Yani sözün özü içindeki hiçbir ameli Kur'an-ı Kerim'in emrini yerine getirmiyor. Kur'an ehli olmak, Kur'an'ı okumanın yanında onun düsturunu da edinmektir. Onun içerisinde bulunan efendim, Rabbimiz Teala'nın buyurduğu emirleri tutmalı, yasaklardan uzak kalmalıdır kişi. Bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'de çok ilginç iki tane ayet var. Adeta bizim insanlığın, insanlığımızın kötü bir yere doğru sürüklendiği yerde Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah, fe eyne tezhebun. Nereye gidiyorsunuz? Kur'an-ı Kerim nereye gidiyorsunuz ey insanlık? O e, efendim on bir aylık, on aylık çocukların bombalar altında, varil bombalarında öldüğü şu dünyada işte Rabbimiz sonunda dünyaya dedi ki nereye gidiyorsunuz? Bir avuç etmeyecek kadar bir virüsle bütün dünyayı evine hapsetti. Peki, peki bunun cevabı ne olmalı? Yani tedavi nedir? İşte onu da, onu, onu da başka bir ayet-i kerimeyle taçlandıralım. Estağfirullah. Fefirru ilallah. Allah'a kaçın. Yani Allah'a yönelin. Sizler bir makine alsanız, herhangi bir makine, elektronik bir alet, o bozulsa onu nereye götürürsünüz? Atmazsınız o makineyi. O makine değerlidir. O makineyi ustasına götürürsünüz. İşte insanlık da bozuldu. İnsan da bir takım fıtrati meseleler bozuldu. Peki o insanı nereye götürmeliyiz? Kur'an-ı Kerim ve sünnete döndürmeliyiz. Yani kılavuzuna açıp bakmalıyız. Bu beden e, makinasını yaratan Allah yanına kılavuzunu Kur'an ve sünnet olarak koymuştur. Dolayısıyla zaman ve çağlar üstü o düsturlara tekrar dönerek insanlığımızı, Müslümanlığımızı yakalayabiliriz. Maalesef Müslümanım diyen birçok insan israfa koşarak ibadetini yapıyor ama bir taraftan israf yaparak şeytanın kardeşleri diye Rabbimizin tavsif ettiği ayet-i kerimede o insanlardan oluyor. Maalesef dolayısıyla her birimize kendi her birimiz kendimize baktığımız zaman bir takım problemlerimiz var. Bunları halletmeye çalışacağız. Eşler arasında problemler var. Gençler arasında bir takım bağımlılık vesaire problemleri var. Bunları halletmenin yolu Kur'an-ı Kerim'i tefekkür etmektir, hadis-i şerifleri okumaktır. Kur'an-ı Kerim meali okuyalım mı gibi sorular geliyor. Kur'an-ı Kerim'in yüzünü, lafzını okuduğumuz gibi hani Üstad Mehmet Akif Ersoy şunu söylüyor. Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın kimse kaydında değil mananın. Herkes lafzı okuyor. Güzel, lafzını okuyun ama manaya da bakın. Manadan hüküm çıkarın demiyoruz. Hükmü o ahkam ayetlerinden uzmanları çıkarsın. Ama Kur'an-ı Kerim'in büyük çoğunluğu mev'izadır, nasihattır, insanlara öğüttür, insanlara güzellikleri, iyilikleri emreder. Bu kısımlarına dönüp bakmalıyız değerli müminler. Kendileri, kendimize gelebilmek adına bu işleri en güzel şekliyle yapmalıyız. Ramazan-ı Şerif biterken İbadetlere en güzel şekliyle Ramazan-ı Şerif'te devam ediyoruz. Bir takım kötülükleri Ramazan-ı Şerif'te terk ediyoruz. Ama diğer on bir ayda tekrar o kötülüklere dönerek, tekrar ibadetlerimizde aksaklıklar yaparak bir takım işlerin içerisine girmemeliyiz. Yani sözün özü, dikkatlerinize şunu arz ederim. Bir çuval inciri berbat etmek diye bir deyimimiz var. Yani doldurursunuz, doldurursunuz, ondan sonra onu bir tarafa atarsınız, çürür gider. Bizler de Ramazan-ı Şerif'te heybemizi dolduruyoruz. Diğer on bir ayda o güzellikleri kaybetmemeliyiz. Şu ayet-i kerimeyi de okuyarak yavaş yavaş sohbetimi sonlandırıyorum. Rabbimiz Teala Mekkeli bir kadın hakkında bu ayet-i kerimeyi indirir. Mekke'de bir kadın ipini iyice eğirir, bük, eğip büktükten sonra, yani ip eğirmek diye bir deyim vardır. Eskiler bunu daha iyi bilir. İpini sarar sarar, sonra en sonunda ipini çözermiş. Yani yaptığı bütün işi bir anda bozuyor. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah ve la tekunu kelleti negadat gazlaha min ba'di kuvvetin enkâsa. İpini eğip büktükten sonra sağlamca ipini eğmiş, bükmüş ve bozan kadın gibi olmayın. Yani ipini eğip büktükten sonra o bozan kadın gibi amellerinizi yaptıktan sonra, heybenizi doldurduktan sonra altını delerek, günahlarla, gıybet, iftira, efendim bir takım kötülükleri işleyerek o güzel güzel yapmış olduğunuz ibadetleri boşa harcamayın. Efendim altını delip de o güzellikleri kaybetmeyin diye Rabbimiz bizlere bu noktalarda e, güzel bir öğüt veriyor. Dolayısıyla bizler şu Ramazan-ı Şerif'in son günlerine yaklaşırken yapmış olduğumuz güzel amellerimizi diğer aylarda da devam ettirerek, kötülükleri nasıl ki Ramazan-ı Şerif'te bırakıyorsak diğer aylarda da bunları terk ederek hayatımıza devam etmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ramazan-ı Şerif tekrar hakkımızda hayırlara vesile, eylesin, vesile olsun. Rabbimiz bütün bela ve musibetleri bu mübarek ay hürmetine üzerimizden kaldırsın diyelim. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.